Herkese merhaba. Bugün insan kaynakları uzmanı İrem Görün'le birlikte şey yapacağız. İnsan kaynaklarında çok molatik olduğumuz soruları konuşacağız. Nasılsın İrem?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor karantina günleri?
Evde geçiyor.
<laughs>
<laughs> Herkes gibi. Ee, açıkçası hani çok fazla bir şey yapmıyorum. Gündüzleri çalışıyoruz, evden çalışıyoruz. Ee, yaklaşık beş altı hafta oldu galiba. Mart'ın başından beri neredeyse, ortasından beri evden çalışıyoruz. Ee, onun dışında işte biraz kitap okuyorum. Bol bol dizi seyrediyorum. <laughs> Bu şekilde geçiyor.
Peki ya bizde de aynı şekilde, hatta bizim işler daha da yoğun gidiyor diyebiliriz. Çünkü normalde böyle videolu yayınlarımızı falan e, video çekeceğimiz zaman bazen saat uymuyor, bazen mekan uymuyor, bazen kişiyle anlaşmazlıklar oluyor. Şimdi herkes evde olduğu için çok daha kolay yayınları yapabiliyoruz. Daha keyifli açıkçası.
Aynen öyle. Evet, canlı yayınlar zaten bu saatlerde çok güzel, çok keyifli oluyor. Ben de bayağı e, dizilerimi bırakıyorum. Hep dokuz on gibi internette canlı yayınlara giriyorum. Bol bol eğitimler var. Onlar da güzel. E, böyle kısa kısa seminerler falan yapılıyor. İşte Zoom üzerinden vesaire webinarlar. Güzel yani. Ki yani bu
Siz yapıyorsunuz peki daha önce canlı yayın?
e, yapmamıştık. Bu ilk oldu.
E, ilki benimle oldu, güzel oldu.
Evet.
Benim de ilk yayınım aslında.
<laughs> Ne güzel.
Birlikte.
Hayırlı olsun.
Evet, ikimiz için de hayırlı olsun. <laughs> O zaman ben daha fazla uzatmadan e, insan kaynaklarında bizim en molatik olduğumuz soruları sana sorarak başlamak istiyorum.
Tabii.
İlk olarak ya zaten sosyal medya şu an bizim için çok önemli. Yani herkes için olduğu gibi bizim için de çok önemli.
Ha.
Onun sayesinde hala devam edebiliyoruz işlerimize ya da sevdiğimiz insanlarla hala irtibat halinde kalabiliyoruz. Ben şeyi çok merak ediyorum. Ya işe ilk girdiğinde gerçekten bizim e, sosyal medyamızı stalkluyor musunuz?
<laughs> Yani e, ben açıkçası çok bakmıyorum. Şimdi kendi şahsımca şahsen cevaplayayım bunu. E, mülakat yaptığım dönemlerde yeni bir işte e, hani birebir işe alımdan sorumlu değilim ama e, yani yeni bir işe alınacak personelden sorumlu değilim ama e, şöyle bazen böyle aklımda böyle ufak tefek soru işaretleri olduğu zaman bakıyordum.
Hı.
<laughs> Ne yalan söyleyeyim. Hani
Baktığım zaman böyle yanlışlıkla bir beğeneyim, story'e bir alevimi göndereyim böyle.
aman aman en korktuğum şey. Yok. Zaten onun için ayrı hesaplar açabiliyoruz yani. <laughs>
Bu da doğru ama yani kendi hesabınızdan da.
Değil mi? Baş... Ama yok yok. Çok şükür denk gelmedi. Olmadı öyle bir şey.
Peki bir de şey mevzusu var ya, böyle işe ilk girdiğiniz zaman mutlaka sorulan sorulardan bir tanesi ve hiçbir zaman anlamam onu. Hani burayı kolay buldunuz mu? Ya şimdi mesela da, e, online mülakatlar önceden de oluyordu. Hani şu an daha fazla oluyordur.
Aha.
Mesela şimdi şey mi soruyoruz yani Skype adresimizi daha kolay bulabildiniz mi mi oluyor?
Ya aslında o soru hem e, hani sohbet başlangıç, buz kırma denir. Hani o aradaki soğukluk geçsin, hani ısınma olsun gibi e, sorulur genelde. E, ben de hani mülakat yaptığım zaman hep sorarım, nasıl geldiniz, iyi geldiniz mi? Bir yandan da merak da ediyor insan. Mesela Bağcılar'da özellikle <laughs> mülakat yaparken ben gerçekten çok merak ediyorum.
Evet, biliyorum.
Rahat gelebiliyorlar <laughs> diye.
Ba- <laughs> Evet, Bağcılar için bu soru gerçekten çok normal sayılabilir. Bu doğru. Peki e, şey biraz
Evet. Çünkü oraya rahat ulaşabilen her işi yapabilir bence.
evet, bu, buna gerçekten şu an ben de katıldım. Haklısın. Peki bu biraz daha hani ortamı ısıtmak için dediniz. Şeyi merak ediyorum işte böyle hani çok yani geldi, görüşüyorsunuz. Görüşme devam ediyor ama kişi inanılmaz gergin. Ve o an böyle bir goy goy yapasınız geliyor mu? Çünkü biz mesela bir iş yaptığımız zaman, gerildiğimiz zaman canım arkadaşlarım buradan hepsini öpüyorum.
Geliyor.
Hepimiz böyle çok goy goy haline girip şey yapabiliriz. Birbirimizi böyle biz hemen keyiflendirelim tadında olabiliyor. Sizde de oluyor mu öyle şeyler?
Ee, oluyor tabii. Ee, ama ya o herhalde mülakatı yapan kişiden kişiye göre değişebilir. Ben genel olarak da böyle e, goy goya müsait bir yapım var. <laughs> O yüzden
Ama enerji de çok güzel zaten. Hani güler yüzlü.
yani genelde zaten mülakat yaptığım zamanlarda da ne kadar enerjiniz yüksek, ne kadar güler yüzlüsünüz. Hani e, ben mümkün olduğu kadar gerginse, stresliyse e, onu kırmak için espriyle karışık bir şeyler söylerim. E, ama hani çok da olumlu değil tabii o kadar gergin olması adayın. Biraz özgüven eksikliğini gösteriyor çünkü. E, ister istemez hani o iyi bir enerji vermiyor o gerginlik. Dolayısıyla hani mümkün olduğu kadar rahatlasın diye e, elimizden geleni yaparım ben yani. Goy goya da vurduğum oluyor. Tabii sohbetin gidişatına göre mülakata.
Evet, merak ettiğim şey o. Mesela bu online görüşmelerde falan yüz yüze enerji çok önemli bence. Yani bu normal insan e, ilişkilerimizde de, arkadaşlık ilişkilerimizde de, iş ortamımızda çalıştığımız insanlarla da o enerjinin, sinerjinin tutması çok önemli.
Hı?
Hani bu dönemde mesela online mülakatlarda o enerjiyi, sinerjiyi yakalayabiliyor musunuz?
Evet. Ya ben yakalanıyor bence çünkü e, zaten hani şöyledir normalde mülakatlar. Genelde hani bir mülakat yapıp bitmez. E, bir iki aşaması, üç aşaması olur. E, işte İ K genelde ilk değerlendiricidir. E, dolayısıyla hani e, hani burada online bir şekilde görüşme yaptıktan sonra bir ufak bir soru işareti bile olsa e, bizzat görmediğimiz için e, sonrasında mutlaka bir yüz yüze bir görüşme gerçekleşecektir. E, özellikle şeylerde oluyor bu, hani bu pandemi döneminde herkes online yapıyor mülakatları ama e, farklı şehirlerdeki adaylarla böyle online görüşmeler yapılır ama en son aşamada e, firmaya davet edilir, e, yüz yüze görüşülür. E, dolayısıyla hani ama bir yandan da bizim şu an tutmadı mı mesela enerjimiz? <laughs> Gayet
Evet.
oluyor yani.
Ama beni işe almıyorsunuz. Ben kendi işimde sizinle <laughs> irtibat halindeyim. Onun bir gerginliği olabilir.
Evet.
Çünkü, e, ben de mesela çok heyecanlı bir insanımdır aslında. Sabırsız ve heyecanlı. O, ve o an e, bazen böyle kulaklarım duymaz, şey diyorum böyle hani ne dedim diyeceğim mi, doğruyu mu söyledim falan muhabbetine girebiliyorum. O yüzden çok merak ettim e, bu sinerji olayını. Ama dediğiniz gibi aslında online'da da e, şey yapıyor. Peki şu an bu şekilde işe alımlar devam ediyor mu?
E, ediyor tabii, hani firmalarda devam ediyor şu anda. E, tabii her sektörde değil, bazı sektörler e, sonuçta hani kapanan, işte turizm olsun e, <laughs> örneğin. Şu anda hiç çalışmayan bir sektör, dolayısıyla orada devam etmiyor ama işte çağrı merkezleri e, vesaire online devam ediyorlar mülakatlara.
Peki bir şey daha merak edeceğim. Bu ö- e, gömlekteki ütü detayı.
<laughs>
Buna takılıyor muyuz gerçekten?
Ya buradan hani online görebilme ihtimalim var mı bilmiyorum ama yani şu an sizin de karşınıza mesela gelse böyle buruşuk buruşuk biri <laughs> otursa dikkatinizi çekmez miydi?
Çek yani bu çok böyle muntazam bir şekilde.
Herkesin dikkati.
Yani dış görünüş evet hepimiz için önemli. Yani bunun ne kadar hani ön yargılı olmayalım desek de ilk görünüş önemli tabii ki de. Ama böyle çok ince detaylara cidden takıldığını
Ya, ya ona takılmaz, o olumsuz bir etki yaratmaz. Bazen işte adaylar işte hava yağmurlu oluyor, örneğin dışarıda fırtına oluyor, kar çamur oluyor, geliyor oraya işte üstü ıslanmış, saçı bozulmuş.
evet, çok bir <laughs> tamamıyla değil ya.
Bazen işte hava çok sıcak oluyor, klima da olsa terliyor. Ya bunlar oluyor zaten. Bunlar hani tabii ufak detaylar birazcık.
Bu online'da da şimdi bir sürekli bir internette de şey dönüyor ya böyle e, ceket, kravat, gömlek, altta eşofman.
Evet. <laughs>
Yani hepimizde öyle oluyordur mesela şu an olduğu gibi.
Yani e, ben mesela e, benim teyzem öğretmen. E, şu anda online dersler yapıyorlar. Dedi işte sabah dedi hazırlanıyorum falan.
Evet.
Ya dedim hani üstüne bir şey giy şık. Ne olacak ki? Yok dedi, ayakta da dolaşıyorum anlatırken <laughs> dersleri. O yüzden e, komple giyiniyormuş ama mesela ben de şu anda bir bluz giydim. Örneğin kolye falan taktım ama altında e, gayet uyumsuz bir tayt var. <laughs> İtiraf etmem gerekirse.
Evet. Yani. <laughs>
Ama onun dışında pijamayla bence dolaşılmasın pandemi döneminde. Çok böyle insanı depresif bir moda sokuyor pijama. Tight falan iyi de eşofman tight.
Kesinlikle uzun zamandır zaten ben de böyle çok meraklıyımdır hani giyinelim edelim falan.
Evet.
Ekipten sürekli konuşuyorum. Ben şu an diyorum hani giyindim, hazırlandım, baş, başındayım yani makyaj falan yap. Çünkü artık bir süre sonra başladı. Sürekli ev hali çıkamıyorsun o şeyden. O yüzden böyle makyaj yapmak hani bir saç şey yapayım daha gerçekten.
Aynen öyle. İyi hissettim.
Peki bu e, pandemi döneminde diyeyim, e, zaten ortalık yeterince karışık. Yeni bir işe, maceraya atılmak sizce ne kadar doğru?
Evet.
Doğru olur mu?
Ee, bence bu da sektöre göre değişir. Benim bir burada öngörüm var açıkçası. Ee, bence çoğu kişi firmasına şu an çok kızgın. Ee, çoğu personel. Ee, işte ücretsiz izne çıkartanlar, yıllık izinden düşen firmalar var. Ee, yıllık izin kullandırmayacak bundan sonraki süreçte çünkü bitti e, personellerin. Onun dışında yani tabii ki hani bunu yapmak zorunda olan da çok fazla firma var. E, firmaları da suçlayamıyoruz şu anda çünkü e, ciddi anlamda ekonomi e, tehlikede.
Hı hı.
E, üretim yok, işte kiralar ödeniyor vesaire bir sürü, zaten bunlar sürekli konuşuluyor. Tekrarlamayayım ama e, dolayısıyla çok fazla kişi bence iş arayacak e, pandemi bittikten sonra.
Evet.
Firmasına kızgın olanlar, eğer gönlünü alamazsa firma onların. E, dolayısıyla risk mi? E, bazı sektörler risk ama bu da bize gösterdi ki aslında şu anda örneğin gıda sektörü, e, gıda üretimi yapan e, hiçbir şekilde durmuyor. İşte marketler çalışıyor. Yani böyle hayatın durduğu noktada durmayan bazı sektörler var. E, bu pandemide onların ne olduğunu öğrendik. Bence oralara kaymak çok bir risk oluşturmayacaktır o firmalara. E, onun dışında yani şu anda zaten hiçbirimiz bilmiyoruz ki neler olacağını, bir üç ay sonra ekonomi ne olacak, e, tekrar edecek mi bu pandemi vesaire.
Hala aslında daha ne kadar bu şekilde.
Yani o sektöre göre değişir ama bence hani e, birazcık belli olduğu risk olmayan sektörler.
Evet, bizim medya sektörü hala devam ediyor. <laughs> Hiç.
Mesela e, bir iki üç sene kadar önce bir terör saldırıları, saldırıları olduğu zaman turizm çok kötüydü.
Evet.
E, direkt turizmi vurmuştu. O dönem bütün turizmde işte satış yapanlar ya da farklı pozisyonda çalışanlar mesela başka sektörlere kaymıştı. E, sonrasında böyle eleman ararken bayağı zorluk yaşıyor. E, hala daha hatta etkisini bile görüyor turizm. Bundan sonra ne olur tabii bilemiyorum.
Evet. O zaman ben merak ettiğim bir soruyla daha devam ediyorum.
Tabii.
Ya böyle her meslekte bir meslek, mesleki deformasyon oluyor. Hani mesela ben e, şu an sosyal medyayla ilgileniyorum.
Eyvah.
Story gördüğümde hani şey diyorum, aa diyorum yazısı ne kadar, niye bu kadar ya da neden bu müziği seçmişler, neden bu görseli kullanmışlar. Sizde de günlük hayatınızda hani birini gördüğünüzde böyle şey oluyor musunuz? Ya ben bunu hani işe almazdım ya da ben bunu kesin işe alırdım dediğiniz oluyor mu?
Oluyor. <laughs> Oluyor. Bir de şöyle bir şey oluyor. Ee, eminim bunu pek çok işe alım yapan kişi de söyleyecektir. Ee, ben özellikle yeni tanıştığım kişilerle e, sohbet etmiyorum. Direkt mülakat <laughs> yapıyorum. Yani nerede çalışıyorsunuz, ne işle meşgulsünüz ya da işte samimiyete göre işte e, en son işinden neden ayrıldım falan diye sordum bile olmuştu yani. <laughs> Kendim beş yıl sonra nerede görmek istiyorsun?
O sırada mesela en neden ayrıldın? Bunu mesela sorduğumuz zaman nasıl bir cevap bekliyoruz?
Ya o çok zor. Onu da ben bile e, inan hani bir şey diyemiyorum. Gerçekten çok zor. Doğru söylemek lazım. Çünkü yalan, aynen yalan çıkar ortaya.
Her zaman.
E, ama tabii e, bunu da çoğu kişi e, mutlaka kötü bir şekilde ayrılmıştır bir önceki işinden. E, kötüyse
Çünkü zaten kimse neden ayrılsın ya? Bir problem var oradaki ayrı.
aynen öyle. Orada bir problem vardır ya bir para verilmiyordur, maaş, title alınmıyordur, işte yöneticiyle anlaşılmıyordur. Mutlaka bir sıkıntısı vardır. Ee, bunu çok kibar bir şekilde anlatmak lazım. Çünkü e, bir takım uyuşmazlıklar olabilir. Her e, yerin şartı, her durumun şartı farklıdır. E, dolayısıyla bunu böyle çok da yerin dibine batırmadan e, anlatmak lazım. <laughs>
Şeyi soracağım bir de. Yetenek yönetimi nedir? Yani bize bir yetenek yönetiminden biraz bahseder misin? Çünkü ben bu işe alımlarda sor, yani sorulan soruların çoğunda e, az çok e, kişinin yeteneğini ölçmeye yönelik sorular sorduğunuzu tahmin ediyorum.
Aha.
Bunu
Aslında yetenek yönetimiyle yetkinlik bazlı mülakat o biraz ayrılıyor.
Hı hı.
Ee, yani yetkinlik bazlı mülakat esas sormak istediğiniz diye düşünüyorum. Ee, yetkinlik bazlı mülakatta şöyle e, nasıl anlaşılıyorlar?
Evet.
Yani o online da anlaşılır, e, birebir yaparken de anlaşılır. Çünkü orada e, sürekli bir şeyleri ispat etmeniz istenir. E, yani örneğin işte bir başarınızı sorulur. Ee, başarı soruldu, ee, işte ne yaptın? Rakamlar sorulur. İşte o durumda ne yaptın? Ee, bu durum işte öyle yaptın, peki öyle yapmasan ne olurdu falan, böyle yani sürekli soruyla bir ispat etme ve neler yapabildiğini e, sanki hani o an çalışıyormuş gibi, sanki o an o durum yaşanıyormuş gibi e, bunu anlamaya çalışırız diye böyle özetleyeyim.
Ya daha çok puanları.
Bayağı hani detaylı bir konu ama gerçekten e, iş becerilerini anlıyor, anlamaya çalışıyoruz soru sorarak. Onun belli teknikleri var zaten. Ee, üzerine gide gide e, adayın e, zaten bir yerde kendini belli ediyor da.
Çok da üzerimize gitmeyin. Zaten ortalık karışık ve yeterince gel. Peki ben şeyi merak ediyorum. Şimdi gerçekten bazen e, böyle çoğu arkadaşımda da oluyor. Ba- hani kendi mi bu işi istemiyor aslında tam, yoksa bu e, iş mülakatlarında mı problem yaşıyor? Yani biz aslında işe giren hatayı nerede yapıyoruz? Yani biz aslında işi neden bulamıyoruz? Ben bunu merak
Ya o aslında şöyle, ben de onun e, ya bir sürü sebebi olabilir gerçekten. O kadar çok sebebi olabilir ki bunun. E, bazen yeri geliyor, mülakat yapıyorsunuz. E, çok iyi iki tane aday oluyor. E, bir tanesi ofise daha yakın oturduğu için onu seçebiliyorsunuz. E, yani böyle şeyler yaşanmıyor mu? Yaşanıyor. Tabii e, birazcık şans. E, yani genelde hani adaylar şey olarak düşünür bunu. İşte bir işten olumsuz yanıt gelir ya da gelmez. <laughs> Biz size döneceğiz derler, aramazlar. Ee, <laughs> ama hani bu bir olumsuz bir şey olarak ben kesinlikle düşünmüyorum. E, çünkü sonuçta hem aday kendini anlatıyor, e, aday işe uygunluğunu anlatmaya çalışıyor. Bir yandan da e, işe alımcı ya da işte danışman firmada e, mülakatı gerçekleştiren kişi o kişinin o işe uygun olup olmadığını değerlendiriyor. Yani belki örneğin bir üretim müdürü arıyoruz. Ee, aradığımız aday inanılmaz, işte on beş senedir üretim müdürlüğü yapmış, işte e, makine mühendisi vesaire, böyle her anlamda uyuşuyor pozisyona.
ediyorum.
Ama belki o firmanın kültürüne e, uymuyor. Aday bunu bir göremiyor. Yani ben zaten bu görev tanımını hayli hayli yaparım diye görüyor. Ama e, belki orada uyuşamayacağı bir noktalar var.
Evet.
Dolayısıyla olmuyor iş. Yani bu olumsuz bir süreç değil. E, her iki taraf için aslında olumlu bir süreç olmaması daha iyi bir e, süreç. Her hem adayın personel olarak daha ilerleyen süreçte mutsuz olacağına.
Evet.
E, ama onun dışında tabii hani bizim nüfusumuz çok genç. E, genç bir nüfusumuz var, hareketli bir nüfusumuz var.
Evet.
Herkes iş arıyor. E, deli gibi iş aranıyor şu anda. Bir yandan da bütün firmalar diyor ki eleman yok. E, böyle bir eleman yok, iş yok, eleman yok, iş yok. E, ama yani bir yere girdiği zaman da bir aday tutunmuyor. Bakıyorsunuz işte çok güzel bir iş, gerçekten bir fırsat. E, işe alımı gerçekleşiyor. Ben bunları çok yaşadım. E, gelmiyor o gün.
Evet.
Başlamıyor yani, işe başlamıyor. Ya da işte mülakata çağırıyorsunuz.
<laughs> Neden?
Yani telefonda bir ön mülakat gerçekleştiriyoruz örneğin. Her şeyle uygun pozisyona, çok istekli ve çok daha iyi şartlarda çalışacak.
Evet.
O an işsiz mesela. Mülakata gelmiyor.
Ee, yani mesela bir günü dolduruyorsunuz işte baştan sona. Gerçi o biraz pozisyona e, göre ve level'ına göre değişiyor ama baştan sona bütün günü mesela doldurduğunuz birer saatlik arayla e, o gün böyle beş kişi görüşmeye gelmeyebilir.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani burada neden olmuyor? Yani bazen de aslında bu şikayet eden adaylar da her firmaya görüşmeye gitmeyebiliyorlar.
Evet.
E, o yüzden hani herkes görüşsün, bol bol görüşsün.
Ama biz şey diyorum, şey diyorum, bir seçim şansı olsun falan diyormuş ama tabii bu çok ayıp bir şey. Görüşmeye hani ne kadar şey olsan da orada bir randevu alınmış, size bir zaman ayrı.
Evet.
Ya bunu mutlaka sonuç olarak yani sizin de işiniz o. Onun, onunla birlikte o işi yapıyorsunuz. Bu biraz ayıp.
Aynen.
Yani o, o işe girmek istemeseniz de gidip bunu belirtin en azından.
Ki yani çoğunlukla görüşmeye çağıranlar zaten e, ilana başvurmuş kişiler oluyor zaten. Çok yüksek oranda ilana başvurmuş kişiler çağırıyor ve gelmiyorlar.
<laughs>
E, onun dışında çok arayan var, iş çok arayan var.
Peki son bir soru.
E, işte bazen başvurular oluyor, pozisyon kapanıyor. E, ama firmalar işte ilerleyen süreçte tekrar alım yapacağı için ilanı kapatmıyor vesaire. Hani bu sebepten dolayı dönüşler olmayabiliyor. Ee, yani bunlar çok olumsuz süreçler değil. Dediğim gibi birazcık da şansın etkisi var. Bir de e, hani son olarak onu da söyleyeceğim. Şimdi burada adaylara bir şey söylemek istemiyorum ama sonuçta ben de hem aday tarafında da daha önce oldum.
Evet.
E, hepimiz kendimizi çok değerli gördüğümüz için e, belki de yetkinliklerimizin uygun olmadığı ilanlara da başvurabiliyoruz. Yani bir yazılım uzmanı ilanına özellikle yeni bir işte işe başladıktan sonra çok gördüm. E, o kadar saçma sapan başvuru geliyor ki yani muhasebeciye işte e, mühendis başvuruyor, mühendise can kurtaran başvuruyor vesaire ve biz hani bunları kontrol edemiyoruz tabii, adaylar istedikleri ilana başvurabilirler çünkü. Bunu yapan da çok fazla aday var. Onu da ekleyeyim.
Güzel. O zaman ben son sorumla e, yayını yavaş yavaş bitirelim diyorum.
Tamam.
E, bir başladığınızda ya da daha öncesinde bu süreçte yani en molatik olduğunuz e, iş gör, yani bu iş görüşmesi diyeyim. Anınızı bizimle paylaşın.
Ee, geliyor mu sesim? Yine görüntü dondu galiba.
Evet, evet, evet. Ben benim sesim geliyor mu?
Heh, geliyor. Komik bir anı.
Tamam şey
<laughs>
ya en böyle hani nasıl yani olduğunuz bir iş görüşmesinden bize bahsederseniz çok seviniriz.
Ee, yıllar önce bir adayla görüşüyordum. Daha yeni görüşme yapmaya başlamıştım. <laughs> Ee, yani Allah şifa versin. <laughs> Ee, gerçekten. <laughs> Yani hani kimseyi yargılamak, e, kötülemek istemem ama e, ciddi anlamda görüşmede çok korkmuştum. E, yani bu çok komik bir anı değil ama e, sanki hani işe almazsam e, şirketi yakacakmış gibi <laughs> e, şeyler söyledi. Hani e, sonrasında mail attı. Sürekli arıyordu falan, hani ne oldu, benim görüşmem ne oldu, benden başka kimseyi alamazsınız zaten falan diyor. <laughs> Böyle gerçekten çok ciddi e, sıkıntılı bir profille görüşmüştüm. E, görüşme yaparken de böyle gözlerine dikmiş bakıyor. Ne kadar, o kadar sinirli ki ama e, ben bir şeyler soruyorum. Sorarken ya affedersiniz soruyorum ama <laughs> falan diye e, çok gerilmiştim gerçekten.
Kusura bakmayın. Hani sizden
Bir de benim hani yaptığım muhtemelen e, mülakat yapmaya yeni başlamıştım. İkinci, üçüncü mülakatım falandı. E, dedim ki yani bu da herhalde yani benim başıma <laughs> gelebilir böyle bir şey. E, iyi oldu. E, <laughs> süreci nasıl yönetmem gerektiğini öğrendim. Bu da bir deneyim falan diye kendimi teselli etmiştim.
Ay, tamamen kriz yönetimi olmuş senin gibi.
Aynen öyle. Onun dışında benim yaptığım çok komik bir şey var. Muhtemelen e, o zaman görüştüğüm e, İ K'cıya sorsanız o da bunu anlatabilir. <laughs> E, İ N G Banka görüşmeye gitmiştim ama çok uzun yıllar önce, daha çok deneyimsizim, hatta e, çok kısa bir süre çalışmıştım. E, o dönemde de bir yapım şirketinde falan görev almıştım. Yapım şirketinin duvarlarını turuncuya boyatmıştım. Duvarlar boyanacaktı, işte enerji versin, yaratıcımız güçlensin falan. Böyle acayip bir turuncuya takmış bir haldeyim. E, iş görüşmesine gittim. E, böyle çok heyecanlıyım falan. E, mülakatı yapan kişi sordu işte İ N G Bank deyince, işte bankacılık deyince ne düşünüyorsunuz diye ve çok ciddi bir mülakat yapan bir kişiydi. Ben de avazım çıktı kadar turuncu diye <laughs> bir heyecanla e, bir an ağzımdan çıkıverdi. E, yani dedi turuncu mu düşünüyorsunuz sen?
Çok
<laughs> Ben dedim işte enerjisi çok farklı. Diğer bankalar gibi değil falan diye kıvırmaya çalıştım ama olmadı tabii. Öyle bir görüşme.
ama
Benim de öyle bir var deneyimsizken.
tatlı olmuştur.
<laughs>
Çok teşekkür ederim İrem bizimle birlikte yayın.
Ben, ben çok teşekkür ederim. Ee, çok fazla ben yorumları göremedim ama oradan bir soru geldi mi? Hani yanıtlamamız gerekir mi? Ee,
Ben de göremedim. Herkes keyifle yayını izledi sanırım. <laughs> Güzel yorumlar aldık.
<laughs>
Teşekkür ederim yayına katıldığı için. Sana da çok teşekkür ederim. İnşallah ilerleyen zamanda
Ben de çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere o zaman.